Arkadaşlar, BlaCk~DiAmond kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte bedava Robux kazanmayı göstereceğim. Bunu tabii ki de resim yaparak kazanabilirsiniz. Bir resim çiziyorsunuz ve onunla Robux fiyatını gösteriyorsunuz ve Robux kazanıyorsunuz. Şimdi bu dünya ismini göstereceğim. Ama video like atın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi göstereceğim. Ee, buraya arkadaşlar bir dakika. O dünya ne dedi? Ben o dünyayı bulup size ismini göstereceğim. Evet arkadaşlar, buraya Starving Artist diye dünya yazıyorsunuz ve artık böyle bir dünya çıkıyor. Çıkıyor. Şimdi göstereceğim o dünyayı size. Bir dakika, hemen göstereyim. Şu dünya arkadaşlar. Buna giriyorsunuz. Şimdi başlayalım oyunumuza, size göstereceğim hepsini. Hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi oyunumuza katıldık. Ve gördüğünüz gibi siz Robux kazanmak istiyorsunuz ama burada resim çizerek Robux kazanabilirsiniz. Mesela benim username ismim burada. Şimdi resim çizmeyi göster- Şimdi resim çizeceğiz burada. Bir tane tablo alıyoruz. Bir tane tabloya resim çizeceğiz. Bir dakika. Şimdi resim çiz çiziyorsunuz. Oturuyorsunuz masaya, resim çiziyorsunuz. Hatta size şöyle göstereyim. Bir dakika. Ben çıkayım bir. Görüyorsunuz ki alt sold sıfır Robux diyor. Eğer resim çizerseniz daha çok Robux kazanabilirsiniz. Mesela ne çiksek? Mesela ne çizeceğiz? Bir tane böyle ot çizelim. Tamam mı? Arkadaşlar ben resmimi çizip bitirip sonra videoya geleceğim. Arkadaşlar şimdi biz resmimizi çizdik. Ondan sonra da finish'e basacaksınız arkadaşlar. Sonra da finish'e basmadan önce arkadaşlar e, isminizi yazacaksınız. E, nasıl yani isminiz, bir dakika. Yani resminizin ismini koyacaksınız öyle. Ondan sonra da finish'e basacaksınız. Resminiz bitecektir.
Bir dakika. Resmimiz bitti. Evet arkadaşlar, şimdi buraya resmimi koyuyorum. Şimdi buraya I D'nizi yazıyorsunuz.